Arkadaşlar herkese merhaba. Videoyu 10. defa çekiyorum. Çünkü iOS'ta daha önce video çekmemiştim ve bir sürü sıkıntı yaşadım. İlkinde sesim kaydedilmemiş. Onu YouTube'a yüklemiştim aslında. Sizin telefonunuza ve tarayıcınıza bildirim gelmiş olabilir. Ama ses olmadığı için sildim. Sonrasında tekrar çektim. Yine başka sıkıntılar ortaya çıktı. En büyük sıkıntım da bu tıkladığım yerlerde kırmızı kırmızı halkaların çıkmaması. Android'de öyle bir şey vardı. Nereye tıkladığım belli oluyordu. Bunda onu yapabileceğim bir uygulama bulamadım. Bu kadar kafanızı ütülememin sebebi de eğer öyle bir iOS için uygulama biliyorsanız, tavsiyeniz varsa lütfen yorumlara yazın. Hemen anlatıma geçiyorum. Şu an bunu neden çektiğimi de söyleyeyim. Önceki videomuzda Steam'de para kazanma videomuzda bu uygulamadan bahsetmiştik. Yorumlara da bir arkadaşımız uygulamanın nasıl kullanıldığını çözemedim, bununla alakalı video çeker misin yazmış. O yüzden ona ithafen ve merak eden başka arkadaşlara da yararı olacağını umarak bunu çekiyorum. Hemen anlatıma geçelim hızlıca. Burası uygulamanın ana ekranı ama App Store'dan da göstereyim uygulama sayfasını. Tam adı bu. Bu şekilde aratarak bulabilirsiniz. 51,5 MB uygulama büyüklüğü var. Uygulamaya dönecek olursak ilk açtık, ne yapacağız? Sol üstten benim profil fotoğrafımın olduğu noktaya basıyoruz. Bu ekranda sol alttan Steam hesabımızı bağlıyoruz. Bind Steam Account yazan en sol alttaki, en sol en alttaki tuşa basarak Steam hesabımızı bağlıyoruz. Ondan sonra onun üstünde yer alan Input Your Mobile 2FA kutucuğuna basıyoruz. Oraya da neyi giriyoruz? Steam Mobile uygulamasında olan Guard kodumuzu giriyoruz. Orada sürekli güncel bize kod veriliyor, biliyorsunuz. O kodu buraya giriyoruz. Sonrasında da sağ alttan kayıt butonuna basıyoruz. Pembe tuş. Bu ekranda başka ne var? En üstte kart mı yoksa saat mi kasacağımızı seçiyoruz. Biz kart düşürmek istediğimiz için kart seçili. Onun altındaki ayarların çoğu önemsiz ama üçüncüsü güzel bir özellik, ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz indirim dönemlerinde Steam keşif kuyruklarıyla sizi ödüllendiriyor. Keşif kuyruğunda işte 10, 12, 13 tane oyuna bakıyorsunuz. Ardından size 1-2 tane kart hediye ediyor. Bunu tek tek elle yapmanızı engellemek için otomatik program yapma hizmeti sunuyor size. Bunu o yüzden aktive etmenizi tavsiye ediyorum. Güzel bir özellik üçüncü. Yine dördüncü de hoşunuza gidebilir. Kart düşürme esnasında biliyorsunuz Oyundan oyuna atlıyormuş gibi gözüküyor arkadaşlarınızda sizin profiliniz. Bunu engellemek için Steam'den oyun bilginizi kapatabilirsiniz. Ama onu da yapmak yerine spesifik bir oyunda gözükmenizi sağlamak için bu dördüncüyü aktive edeceksiniz. Display Custom Game Name. Bunu aktive nasıl ediyoruz? İşte onu açıyoruz. Sonra istediğimiz uygulamayı, oyunu seçiyoruz. O şekilde sanki oradaymışız gibi gözükebiliyoruz. Örneğin ben kart düşürürken Warband'deymiş gibi gözükebiliyorum. Ben kullanmıyorum ama kullanacak arkadaşlar varsa o da öyle bir özellik. Ana ekrana dönüyoruz. Şu an zaten hazırlığımızın çoğunu yaptık. İkinci aşamada da ne yapacağız? Sağ üstteki bu şu an bir yazan bende. Sizde muhtemelen Activate falan yazacaktır. Buraya basacaksınız, sağ üstteki butona. Bastıktan sonra da Free Time yazıyor bakın solda. Buna basıyorsunuz. Burada pembeye bastıktan sonra önünüze reklam getiriyor. 30 saniye reklam izliyorsunuz. 30 saniyelik reklam karşılığında size 6 saatlik hak veriyor. Bunu günde 4 defa yapma hakkınız var. Yani 6 saat, 6 saat, 6 saat, 6 saatten toplamda 24 saatle gün boyu kesintisiz bu programı çalıştırabiliyorsunuz. O yüzden herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Burada ücretli paketler de var ama dediğim gibi bizim zaten amacımız para kazanmak olduğu için kazandığımız parayı da buraya harcamaya gerek yok. 30 saniyenizi vererek sadece 6 saatlik hak alabiliyorsunuz. Gayet güzel bir hizmet. Ana ekrana dönelim. Bunu da yaptık ve artık işlemimiz bitti. Ne yapmak istiyorsak onu yapabiliriz. Saat kasmak isteyenler soldaki Hours yazan tuşa basacak. Saat ikonu olan yere basacak ve nelerde saat kasmak istediğini seçecek. Ama benim önceki videoda bahsettiğim şey kart düşürmek olduğu için siz ne yapacaksınız? Bu sağdaki kredi kartı gibi gözüken şeye basacaksınız. Sonrasında bakın altta ne diyor? Şu anda kartları şey yapıyoruz, düşürüyoruz diyor. Bu üstte de bakın üstte de Farming Cards yazıyor ya yeşil. Bu da şu anda programın çalıştığını gösteriyor bize. Yine oraya bastığımızda karşımıza bilgi verici bir ekran çıkıyor. Burası da önemli. Bakın ilk sayı 25 yazan kaç tane kart düşürülecek oyun kaldığı kütüphanemizde. Kart düşürebileceğimiz kaç oyun kaldığı 25'miş. İkincisi 69 rakamı var gördüğünüz gibi. Bu 69 da düşürülecek kaç kartın kaldığı. Düşürülecek kaç kartın kaldığı ikinci. Üçüncü bilgi ise gördüğünüz bir gün 13 saat 30 dakika yazan bu kadar kartı düşürmenin ne kadar zaman alacağı bilgisi.
1 saat, pardon, 1 gün 13,5 saat sonra bu 69 kartın tamamını düşürebilecekmişim. Düşürmüş olacakmışım daha doğrusu. Altta da şu anda hangi oyunları çalıştırdığı gözüküyor. Burada blacklist var. Blacklist'te çalıştırılmasını istemediklerinizi koyabilirsiniz. Onlar kart düşürme işlemine dahil edilmez. Onun dışında bu ekranda bir şey yok. Ana ekrana döndüğümüzde de zaten önemli olanları söyledim. Ortadaki tuşla durduruyoruz işlemimizi. Sağ en alttakiyle de tamamen şeyi bir anda kesiyoruz yani. Ne yapıyorsa, saatse saati durduruyor, kesiyor. Kartsa da onu durduruyor. Bu şekilde. Başka da önemli değinmemiz gereken bir şey yok. Ortadaki tuştan bahsedebilirim. Bulut simgesi olan. Orada eğer elinizde bir aktivasyon kodu, yani bir oyun anahtarı varsa ve bilgisayara erişiminiz yoksa bu uygulamadan aktive edebilirsiniz. Normalde çünkü Steam'in mobil uygulamasında o işlem gerçekleştirilemiyor ama burada o hizmet de sunulmuş. Anahtarı yazıp o oyunu kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz. Solundaki robot kafası olan Reconnect ise uygulamada bağlantı sıkıntısı olduğunda çözmenize yarıyor. Bağlantıyı kesip tekrardan bağlanıyor. Onun dışında burada anlatacağım bir şey yok. Son olarak sağ üstteki 3 çizgiye bakalım. Burada da dil seçeneği var. Türkçe yok. En altta çıkış tuşumuz var. En altın bir üstünde gereksiz datayı silme tuşumuz var. Ve onun üstünde de hesabın bağlantısını kesme bölümü var. Başka bir hesaba geçmek istediğinizde o işlemi yine oradan yapıyorsunuz. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Ayrıntılı anlatmaya çalıştım, hızlı anlatmaya çalıştım. Bu kadar ayrıntılı anlatmamın sebebi de bazı arkadaşların kullanmakta sıkıntı çektiğini bilmem, haberdarım. O yüzden yardımcı olmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.